Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Soccer Superstar oyununu oynayacağız arkadaşlar. Ee, bir şut falan futbol oyunu yeni çıkan. Ben bunu bayağı oynadım bir süre.
yüz yirmi dokuz değil.
yüz yirmi üç. yüz yirmi üçüncü seviyedeyiz. Leveldeyiz. Seviye sekizdeyim. Seviye ve level farklı şeyde olarak. Şimdi burada aynen bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar.
Topu kaptılar.
Top kaptırdım yana. Ben bu oyunda mükemmelim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bayağı rovaşata gol de atmışım burada. Direkt adamın yanından bile atsam gol oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada.
Abim Cristiano Ronaldo adını verdi.
Arkadaşlar buradan gol atar mıyım? Direğe geldi. Arkadaşlar bu oyunu şöyle öncelikle anlatayım ben size.
Good people, Opera G X Mobile, a gaming browser for your phone that seamlessly
Buralara geçin. Evet arkadaşlar, reklam girdi araya. Arkadaşlar bu oyunun mantığı şöyle. Çizgiler falan çiz, e, çiziyoruz. Pas veriyoruz. Gol atmaya çalışıyoruz. Şu sarı şeyleri görüyor musunuz arkadaşlar?
Sıra sıra yapmak olur mu?
Şu sarı şeyler. E, onlar atabileceğimiz alan kadar. Mesela şuranın dışına atmaya çalışayım. Olmuyor. Şöyle deneyeyim. Olmuyor. İlla bu alan içerisinde bir yere vermemiz gerekiyor. Ronaldo.
Gol.
Hop. Gol. Dediğim gibi arkadaşlar.
Yine aynı. Yine aynı gol.
Aynı gol attım.
yirmi dörtte Cristiano Ronaldo
Şuradan veriyor.
barış yaptı.
Cristiano Ronaldo.
Kaptı.
Ne alaka? Ne sıkıntı yok. Ben bu tür şeylerle çok karşılaştım.
Orta gelir mi?
Şu. Orta. <laughs> Ronaldo. Bakalım. Arkadaşlar bu arada e, şu an hangi takım olduğumuzu da bilmiyorum ama
Top kaptı. Ronaldo da
Real Madrid değil. Ben Real Madrid seçecektim.
Liverpool da olabilir.
Sen ne yapmıştın?
Ben yap.
Hemen geçmiştin. Evet sen yapmıştın. Ha, arkadaşlar ne yaptı bu? Ben takım seçecektim. Osman hemen çarpıya bastı. Ok tuşuna tıkladı. Hiçbir şey yapmadan. Ben de yanlışlıkla sevmediğim takımları seçtim. Kötü takımlar vardı. Onlardan birini seçti. Ha, bunun yüzünden.
Arkadaşlar abone olun, bunu duyun.
Buna diyebileceğim bir şey yok. Arkadaşlar şimdi buradan izleyin. Benim rekorum gol. Yani. Arkadaşlar ben bu oyunda proyum demiştim. Değişik şeyler yapmaya da çalışacağım. Eğer abone olup like atarsanız arkadaşlar.
üç üç. üç üç yaptılar.
Evet. Eğer abone olup like atarsanız bu videoların devamı gelecek arkadaşlar.
Ama direkt out'a o üç golü.
Gözümü fazla silebiliyorum arkadaşlar. Böyle toz falan kaçıyor. Kusura bakmayın. O yüzden e, biraz böyle kamera kesik geliyor olabilir. Şimdi verdi. Çok güzel bir şut.
Yarı voley.
Yarı voley değil. Yarı voley diye bir şey yok. Yok öyle bir şey. Orta.
Bugün Fenerbahçe maçı.
Evet arkadaşlar, bugün e, Fenerbahçe maçı var.
Ben maça bakıp geliyorum.
Şu an maç canlı yayında. üç bir Fenerbahçe yeniyor ben en son baktığımda. Şu an kaç kaç onu bilmiyorum. Evet. Ne geldi? Arkadaşlar buradan bir şut gelir mi? Kurtardı. Bir şey, sorun yok. Buradan atarım. Ronaldo orada. Kendi oyuncum orada ama sorun yok. Biz her türlü atarız.
Abi.
iki bir mi?
Good people, Opera G X Mobile, a
Evet iki bir.
Nasıl?
gaming browser for your phone that seamlessly connects to Opera G X.
Dzeko'nun golü vardı. Edin Dzeko.
Evet şaka yap.
Arkadaşlar bu beni hep kandırıyor ya.
Yani kalmıyor.
Evet arkadaşlar.
Ama ben oynuyorum.
Devam ediyoruz.
Ben oynuyorum.
Bir sonraki hem bu oyunları sürekli ben oynuyorum.
Evet ben de ondan ne yapıyorum zaten.
Arkadaşlar böyle atabilir miyim? Tam şeyde. Bakın görüyor musunuz? Tam şurada. Bir şey deneyeceğim. İşe yaramadı. Aa, tekrar top bizde. Aa, bu sefer de şurada. Yavaş verdim. O yüzden oldu arkadaşlar. Buradan atarım ki gol. Atamadım ama. Şimdi bakın arkadaşlar, yıldızı nasıl kapıyorum diyecektim.
Good people, Opera G X Mobile, a gaming
Evet arkadaşlar, yine reklam girdi.
Neden gözük?
Durdurdum videoyu. Evet. Şimdi geliyor. Verdi pasını. Şuraya bir şut. Güzel bir şut çektim. İşe yaramadı. Aslında burada biraz daha da video e, sürebilseydim, oyun devam etseydi topu kapardım. Bakın bu yüzden oluyor.
Bir de seksen üç, seksen üçte. Dakika seksen üç.
Mbappe. <laughs>
Evet seksen üçüncü dakika.
Fenerbahçe maçı mı?
Hı hı. iki bir önde önde.
Tamamdır.
Arkadaşlar en sinir olduğum şey oyuncuya veriyorum ama başka yere atıyor.
Good people, Opera G X Mobile, a gaming browser for your phone that seamlessly connects to Opera G X.
Evet, spiker olayım mı? Koy.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Spikerimiz Osman.
Devam etti.
Osman spiker şu an.
Pas verdi. Edin Dzeko. Verdi pasını Ferdi'ye. Ferdi.
Fenerbahçe maçıymış gibi şu an konuşuyor.
Ferdi. Ferdi açık alan buldu, gol. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi.
Arkadaşlar Fenerbahçe takımını seçebilseydim seçerdim ama rastgele takımlar veriyor. Onlardan birini seçmek zorundayım. O yüzden böyle. Ee, Süper Sportal Süper Lig'den seçmeme izin verseydi Fenerbahçe'yi seçerdim. yüzde yüz.
Ben de Galatasaray'ı.
Arkadaşlar bu eskiden Gal
Galat.
Deneyen on kişiden dokuzunun beğendiği.
Arkadaşlar bu eskiden Osman Fenerbahçeliydi. Galatasaray'ı sevmeye başladı. Ee, birinci diye.
Yok.
En iyi oynuyor diye.
Yok.
Evet ondan.
Yok.
Neden?
Canım istediği için.
Neyse arkadaşlar bir şey demeyeceğim.
Çocukluğumdan.
Osman, e, Osman Galatasaray'ı tuttu. Ben takımımı satmadım arkadaşlar. Hayatta da satmam.
Ben sattıracağım.
Evet bir şut.
Ben sattırayım mı?
Sat.
Sana tüm paramı vereceğim, Fenerbahçe'yi sat. Olur mu?
Kabul ederdim ama hayır. Arkadaşlar böyle bir şeyi tabii ki de kabul etmem. Sonra yine kandıracak bir şeyler yapacak biliyorum çünkü.
Hayır.
Ben kardeşimi çok iyi tanıyorum arkadaşlar.
Buraya valla. Ama sonsuza tak.
Evet şimdi şuradan bir şut geliyor.
Ama sonsuza kadar o takımı tutacağım.
Tamam işte o konudan konuşuyorum. Arkadaşlar şuradan pası veriyor.
Ya sen sözünü tutmasın.
Verdi tekrardan.
Kafa atsana oradan.
Kafa vuruyor.
Ben vurayım bir kere.
Uy.
Ben oynayayım bir kere. Yok sen.
Tamam sen yap. Hadi.
Ama ben
Ben tutacağım.
atayım mı buradan?
At.
Aa, atamıyorum burada.
Tek hakkın.
Atamıyorum ki.
Tek hakkın. Şimdi Osman oynuyor.
Şimdi.
Bir şut atacak. Kaleci kurtardı. Vuruyor. yedi numaralı Cristiano Ronaldo ile hafifçe dokundu. Dokundu sadece.
Hayata karıştığın anlarda keyfini çıkarmak istesen de kalabalıklardan kaçmak isteyebilirsin.
Bu seviye bittikten sonra arkadaşlar
Strepsils Defense her an yanında.
size şeyi göstereceğim.
Hayatı
Hı. Arkadaşlar şuradan çarp diyelim de.
Seviye yüz yirmi.
Şuradan hemen işte benim profilim arkadaşlar.
Goller yüz üç.
yüz üç gol, yirmi altı asist, iki yüz seksen sekiz yıldız.
Ronaldo ya. Ronaldo. Ronaldo Türkiye'li çıktı.
Uluslararası kupa şöyle göstereyim arkadaşlar. Yanına getireyim kamerayı. Dünya kupam var. Altın çocuk ödülüm. Seviye iki. Avrupa şampiyon ödülüm. İngiliz Ligi'nden, İspanya Ligi'nden, Türk Ligi'nden.
Hayır, onlar değil. Sadece şu altını.
Ha arkadaşlar şurada bak, İngiliz Kupası'nda Leicester Osman'ın yanlışlıkla seçtiği takım. Burada Portekiz Kupası var.
Trabzon seviye bir.
Evet. Burada da karlı tatil ödülümüz var. Ee, şimdi şuradan hemen arkadaşlar. Evet. Şu profilime gireyim.
Abi.
Alta getiriyorum kamerayı. Evet arkadaşlar. Şurada hemen göstereyim size. Benim karakterim. Görmüş olduğunuz gibi. Arkada yedi numaralı Ronaldo. Burada saç modellerim var. Sakal falan. Ama ben bunların hiçbirini seçmiyorum. Hep arkadaşlar şunu seçiyorum. Böyle kalacak. Saç rengim kahverengi. Siyah falan tonu var. Burada kramponlarım var. Bu kramponu şimdi değiştireceğim arkadaşlar. Bu krampon olsun. Burada gözlüğüm var. Ama takmıyorum. Hiç yakışmıyor diye. Şey çarpı. Ha. Burada da top şeyi. Mesela bu oyuncuya geldi. Benim oyuncuma geldiğinde böyle e, arkasından beyaz bir şey fırlatması gereken yerde e, sarı ışık fırlatıyor. Bu yıldızlı oyuncularda da atıyor arkadaşlar. Şimdi burada e, uzun kısa şeyleri var. Pantolon falan. İşte benim karakterim de böyle bir karakter arkadaşlar. Bunu da göstermiş olayım sizlere.
Gece çıkarken en şık.
Evet arkadaşlar. Ee, burada başka neler var? Değişik bir seviye var arkadaşlar burada. Barcelona Villarreal. Barcelona'yı seçelim arkadaşlar. Tamamdır. Bu şeyi de oynayalım hemen. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Şu şuradan hemen şunu da yukarı. Evet, Barcelona direkt buradan vururum, gol olur.
Gündoğan. <laughs> Arkadaşlar bakın buna geldi. Şimdi şut diyelim. Arkasına sarı ışık bırakıyor gördüğünüz gibi. Şu an bilerek göstermek istedim.
Hyaluronik asit içeren yeni Nivea Cellular Expert.
Evet arkadaşlar yine başladık. Buradan direkt şutumuzu çekelim, gol olsun. Şeyi alamadık ama sıkıntı olmaz arkadaşlar. Şimdi şu an pasımızı verelim. Şu şekilde buradan şut çeksin direkt. Yani başka ne yapacak? İşe yaramadı. Burada hemen devam etmesi gerekiyor oyunun.
Hyaluronik asit içeren yeni Nivea.
Arkadaşlar bunda sorun var herhalde. Yerden atıyor. Yukarıdan atmıyor. Acaba yavaş götürdüğüm için olabilir mi? Deneyeceğim. Bu sayılmaz. Bu sayılmaz. Şuradan sert direkten güçlü bir şekilde Osman'a gelmiş yanına.
Yazık mı?
Arkadaşlar kale neresi rakip kale? Göremedim ama ha bu bizim kalemiz.
Senin kalene at.
Herhalde. Evet. Uzağa doğru atmamız gerekiyor. Şuraya atalım.
El. Bir de offside.
Offside'miş. Tekrardan ben o bölüme geleceğim arkadaşlar.
Descarguen este juego que está bien bueno.
O bölüme gelene kadar. O kısma yani.
Bir de hala durmamışlar.
Hala devam ediyor. Hayır. Şaka yaptım tabii ki de. <laughs> Ben şu bölüme iki dakikada geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar o bölüme gelemedim. Birazcık zorlandım.
Ben hemen gir.
Ee, bu yüzden arkadaşlar şey yapacağım. Bir sonraki videoya kalacak. Buna ana menüye gelelim. Evet arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Keyifli bir video oldu. Ee, bundan sonraki videoları, başka videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.